Misafirimiz Opel Astra L kasa aracına otomatik bagaj yaptık. Ayak sensörü dahil montaj. İsterseniz ayağınızla şu şekil bagajı açabilirsiniz. İsterseniz orijinal tuş yerindeki tuşla ya da kendi kumandasından aracın bagajını kapatabilirsiniz. İsterseniz aracın içindeki orijinal tuş yerinden basarak da aracın bagajını açabilirsiniz. Aynı zamanda aynı tuşa basıp tekrardan bagajı kapatabilirsiniz.